Aramayın beni başka yerlerde. Küllenmiş mangalda yatan kor benim. Pırlantadan taşan renk benim değil. Heybedeki yeşil benim, mor benim. Akşam ateşiyim çadır önünde. Bir kuru sırımım çarık gönünde. Yörük kızlarının saç püskülünde. Boncuk benim, ışık benim, nur benim. Benim değirmenin önündeki yük. Benim şu kıraçlar, şu koca höyük. Zerreden ufağım, dağlardan büyük. Acı soğandaki ince zar benim. Fukara çobanın işliğindeyim. Çocukların bayram harçlığındayım. Gelinlik kızların başlığındayım. Rüzgar benim, yağmur benim, kar benim. Arpa ekmeğiyim esmer ve katı. Kahve koydukları eski bir kutu. Ben çakır dikeni, ben ayrı kotu. Kurda kuşa, dağa taşa yar benim. Ne yapsanız, ne etseniz nafile. Sinmişim kavala mızraba tele. Emrah'ta coşkuyum, Yunus'ta çile. Müşkül benim, çetin benim, zor benim. Ben posta çökelek, pekmezde şıra. Ben gazı tükenmiş isli bir çıra. Bahçeye, bostana, taşa bayıra. Yorgun alınlardan düşen ter benim. Aramayın beni başka yerlerde. Haritada görünmeyen yer benim. Pırlantadan taşan renk benim değil. Kilimdeki sarı benim, mor benim.